Sevgili dostlar, hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Zaman zaman biz konuşuruz, çok kimse de konuşur. Kendi aramızdaki muhabbetlerde de çok konuşuruz. Vesayet altında olan ülkelerden bahsederiz. Cetvelle çizilmiş olan ülkelerden bahsederiz. Liseli yıllardan beri. Orta Doğu haritasına bakarız, cetvelle çizilmiş ülkeler. Kim çizdi bunu? Herkes bilir. Der ki İngiliz çizdi. Bıraktı kendi adamlarını ve gitti. Cetvelle çizdi. Ayırdılar ülkeleri. Sonra da ne yaptılar? Bırakıp gittiler. Fakat biz o cetvelle çizilen ülkelerde oturanlardan bağımsız hareketler bekleriz. Bunlar bağımsız sanki. Sanki kendilerine bir ülke teslim edilmedi. Birileri vermedi. O devleti bunlar kurdu. Bunların bir yolu var, izi var, prensibi var. İşte devlet aklı var gibi gözetiriz. Bu neyi gösteriyor? Bu bir bilgiyi kullanamadığımızı yahut da zihinlerin de vesayet altında olduğunu gösteriyor. Bizim zihinler de vesayet altına düşüyor. Eğer tanımazsak, kimin ne olduğunu bilmezsek. Bakın, İran'a cetvelle çizilmiş bir ülke bırakmadılar. İran eskiden beri gelen bir Pers. O imparatorluk orada ne yaptı? O devam ediyor. Ona öyle bir ülke vermediler. Onu eski ülke devam ettirdiler. Çünkü devam etmesi, aynen devam etmesi gerekiyordu. Neden? Çünkü 4 asırdır Osmanlı'nın karşısında onlarla birlikteydi. 4 asır Osmanlı'ya batılı kadar İran'da vurdu. Hep işbirliği içerisinde oldu. Hep Sünni İslam dünyasının karşısında oldu. İran bizim yanımızda değildi. Onun için ona herhangi bir şey yapmadılar. Dokunmadılar. Osmanlı'yı bölüp parçaladılar, yok ettiler. Ve Osmanlı'dan aldıkları yerleri cetvelle çizip birilerine bıraktılar. İran zaten onların yanında. Dikkat et buraya. Cetvelle çizdiği yerler belki Sünni kimisi, kimi Vehhabi, kimi Sünni ağırlıklı ama başlarındakiler onların bunlarla ilgisi yok. Onlar göbekten bağlılar İngiltere'ye. Sonradan İngiltere'nin yerini kim aldı? ABD aldı. ABD'nin Orta Doğu'daki jandarması kim? İsrail. İsrail'e bir ara karşı çıktılar. Çünkü onlar öyle bir söz vermemişlerdi. Sonra ezildiler. Ezdiler onları. Sonra içlerinde darbeler yaptılar ve ses çıkarmayacak olanları getirdiler. Ses çıkaranın icabına baktılar. Köleye açıkçası haddini bil dediler.
Ama İran hep onlardan. Şimdi şunu ben bakıyorum, sosyal mecrada İran onlardan, İran hep bunların yanında olur, İran Sünni İslam dünyasıyla olmaz diyenler geçtiğimiz günlerde İran birdenbire İsrail'e vurmaya başlayınca ya nasıl bütün zihinler döndü, İran'ı alkışlıyorlar. Aman Allah'ım, İran İsrail'in içinden geçti. Demir kubbeyi çökertti, yerle bir etti. İsrail'e 500 füze fırlattı, Tel Aviv'i mahvetti. Görün işte İran'a hani vurmuyordu. Televizyonlara bakıyorum. <laughs> Aman Allah'ım, yani işte siz bunu bir danışıklı dövüş zannetmeyin. Ortada gerçek bir muharebe var. İşte İran'ı görün. Ya ne oldu bunlara dedim ya. Bir günde, bir anda zihinleri birdenbire neredeyse o bir yıldır konuşulan şey uçtu gitti. İran sanki bir günde dönüş yaptı. Bir günde İsrail'in, dün İsrail'in yanında diyordum. Bugün niye İsrail'in karşısında oldu hemen? Nasıl olur bu ya? Nasıl olur? Bir anda 400 yıldır düşman olduğu yere dost olacak, bu tarafa dönecek, öyle mi? Vallahi ben böyle bir ahmaklık görmedim. Böyle bir şey görmedim. Yani bir ışık gösterisi, bir şey ne olduğu belli değil. Bir ışık gösterisi yapılıyor. Ben de program yapıyordum o gece. Dedim ki bunları çoktan haber vermiştir. Kaç gün önce? Daha o gün bile ortaya bir şey çıktı. Haniye'yi öldürmüşlerdi. Anlaşmaları ortaya çıktı. İran Cumhurbaşkanı dedi ki biz karşı tarafla anlaşmıştık. Onun için işte bir misilleme yapmadık. Çünkü Gazze'de savaş duracaktı. Kim öldürülünce bunu söylüyor? Nasrallah öldürülünce söylüyor. 2 ay geçmiş. 2 ay. Nasıl bir anlaşma yapmıştın? Ne zaman durdurulacaktı Gazze'deki şey, katliam? Neye göre anlaşmıştın? 2 seneye göre mi? 20 seneye göre mi? Elden Ürdün gidince de mi? Ne zaman anlaşmıştın? Niye söylemiyorsun o anlaşmanın detaylarını? Niye paylaşmadın dünya ile? Biz anlaştık. Amerika bu sözü verdi. 2 hafta içinde bitecek. Yahut da 4 hafta içinde bitecek. Neden? Sen onlara mı inanıyorsun? Amerika'ya. Ya şimdi bakın, Nasrallah öldürülünce böyle nasıl anlaşıyorlar? Merak etmeyin. Daha Trump geçen söyledi. Ben en rahat bir şekilde uyumuştum. Bunu Türkiye'de bütün televizyonlar kullandı. Şimdi hepsi kahramanca İran'ı alkışlıyor. Çoğunun tepesinde İrancılar var.
İrancılar. Görüyorum. Habertürk'te, başka yerlerde onlar var. Evet, onun için de Türkiye şeyini, kamuoyunu bir anda algıyı İran'ın tarafına doğru böyle gönderiveriyorlar. Vay 500 füze, 600 füze, İran yerle bir. Sonuç, bir kişi ölmüş, o da Filistinli, gariban çıktı. Nerede ya bunlar? Çoğu toprağa, tarlalara düşmüş, çoğu içi boş atılmış, çoğunu da düşürmüşler. Bitti. Ortada bir şey yok. 3 gün önceden de İsrail'e de haber verdiği ortaya çıktı. Sadece Amerika'ya, Rusya değil. Kaldı ki Amerika'ya haber vermek zaten İsrail'e haber vermek. Ama İsrail'e de haber vermişler. Ya bunlar saca yağıdır. Artık gör. Artık gör. İsrail'in yüreğinde yara bile açsan inanma, aldanma. Dikkatli ol. İran hiçbir zaman senin yanında olamaz. İran ne yaptı şimdi? Alan açtı. Yeni bir alan açtı. Yeniden ABD'yi, İngiliz'i, Avrupa'yı daha fazla olarak İsrail'in yanına getirdi. Tam İsrail Lübnan'a vurup ne oluyor diye bütün dünyayı ayaklandırabileceğimiz bir esnada İran hemen devreye girdi. Hemen anlaştılar ve hemen oraya tekrar şimdi İsrail dünyaya görüyorsunuz işte. Ve peşinden de ne dedi? Savaş bitti, ben işimi yaptım dedi. Görevimi yaptım, çekildim. Yani İsrail'e artık katliam yapmaya devam edebilirsin. Sevgili dostlar, Yemen'den kim atıyor ya füzeleri? Yemen devleti mi atıyor? Nereden çıktı bu Husiler? Kim bu Husiler? Ne yapıyor? Atıyor iki füze. Tamam, bitti. İşi bitti. Devam. Yemen nerede? Yemen yok. Lübnan. Lübnan Cumhurbaşkanı kim? Nasrallah mı? Orada bir grup. Yine İran. Yine atıyor. Yine savaşa devam. Onlar ortadan kalkıyor. Bak İran devleti atıyor. Yine katliama devam. Evet. Açtı alanı. Şimdi ne yapacak? Lübnan'da da hakimiyeti sağlayacak bir hale gelecek İsrail. Devam ediyor. Nasrallah bakın konuda. O Gazze'deki yüz binlerce masum yok. Nasrallah'ın. Nasrallah kim? Tam bir Sünni düşmanı. Suriye'de ehli sünneti kesen adam. Şehit oluyor öyle mi? İsrail vurunca. Şehit mi oluyor? Ya o da kesiyordu Sünnileri. Kesti, kesti, kesti. Şimdi cezasını çekti. Ortadan kaldırılması lazım. Zaten dikkat edin. Üst düzey bütün elemanlar ortadan kaldırılıyor. Yenileri yerleştiriliyor. Onların yerine gelenlerin hepsi onlardan daha fazla İsrailcidir. Onlardan daha fazla ajandır. Dikkatli olun.
Orada vesayet altındaki ülkelerin başına onlara karşı kimseler gelmez. Bir temizlik harekatı var. Yıprananlar çekiliyor. Yerlerine yenileri getiriliyor. Onların hiçbirini dost bellemeyin. Görevine devam ediyorlar. Vurup çekiliyorlar daha fazla. Şimdi Yemen. Vay efendim bir kıl koparmayı marifet zannediyor, bir gemi vurmayı Husiler. İngiliz'i daha fazla getiriyorsun orayı. Amerika'yı daha fazla getiriyorsun. Bizim canımız gidiyor. Bizim kolumuz gidiyor. Bizim bacağımız gidiyor. Bizim kellemiz gidiyor. Toprağımız gidiyor. Onlardan kıl gidiyor. Neymiş? Bir tankı vurmuş, bir gemiyi vurmuş, bir kişi öldürmüş. Bunlar kıl kopartmaktır. Benim kolum gidiyor. Uyanık olma zamanı, dikkatli olmak zamanı, devletleri tanıma zamanı, düşmanı hakkıyla bilme zamanı, içimizdeki ajanları, düşmanları bilme zamanı. Eğer bunları bilmezsek içimizde çok fitneler çıkar. Yarın bizim içimizde fitneleri patlatırlar. Uyanık olalım, dikkatli olalım sevgili dostlar.